Bir defa hepiniz çok şık, çok güzelsiniz. Bunu söylemek e, ihtiyacını duydum. Evet, bu tür dayanışma yemekleri, bu tür e, sosyal programlar, biz sevgimizi paylaşırız, dostluğumuzu paylaşırız. El ele, gönül gönüle güzel işlere imza atarız ve hep atacağız. El birliğiyle, gönül birliğiyle çok güzel işlere imza atacağız. Biz başarırız, biz yaparız, biz en güzeline layığız ve en güzeline ulaşmak için de el birliğiyle çalışacağız. Mormenekşe Çağdaş Kadınlar Derneği bir öncü dernek, güzellikler yaratıyor, güzel işler başarıyor ve dayanışma gecesinde, dayanışma gününde sizler de gönlünüzü, yüreğinizi ortaya koyarak bu çalışmaya ortak oluyorsunuz. İyi eğlenceler dilerim, güzellikler dilerim. Sağ olun, var olun.
Geldi.
Sosyalist sosyal işlerden sorumlu Çağdaş
Disiplin Kadın Derneği'nde görevliyim. Aslında benim görevim disiplin kurulu. İnanıyorum ve bana bu görev düşmeyecek aslında. Disiplin kuruluyum ama zaten konuşmayı da
Güzelliğiyle dans edecek. Merhabalar.